Evet arkadaşlar, bu çok ciddi olduğu için müzik yapmayacağım baştan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi önceki videomda Slenderman'i şurada gördüm. Görenler lütfen yoruma yazsın falan dedim. Görmesi çok zordu. Kamera bozuluyor yavaş yavaş. O yüzden Slenderman'i çekeyim diye bu son videolarım olabilir. Çıkalım. O hala orada mı lan o? Kış! Orada mısın? Slender. Aa, İnşallah beni duymadı çünkü çok korkuyorum. Ben yapmıyorum ki. Oha, orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Görenler lütfen yoruma yazsın. Görüyorsunuz mu? Işınlandı, ışınlandı. Evet arkadaşlar. Ah, tüküreceğim yere. Vallahi billahi. Yoksa bu Slenderman mi hastalığı? Slenderman hastalık yapıyordu ya. Bay bay arkadaşlar. Hala orada. Bay bay.